Muşlu yetiştiricilerin alternatif yemi söğüt dalları. Türkiye'nin en fazla kar yağışı alan illerinden biri olan Muş'ta hayvancılıkla uğraşan vatandaşlar kış aylarında yem maliyetlerini düşürmek için farklı bir yöntem geliştirdi.
Kışın gelmesiyle beraber hayvanlarımızı kar üstünde besliyoruz. Saman ve yemden tasarruf etmek için hayvanlarımıza söğüt dalı veriyoruz. Söğüt dalı hem süt verimini arttırıyor hem de hayvanlarımız için oldukça sağlıklı.
Hayvanlarını kar üzerinde besleyen çiftçiler kendilerine ait arsa ve bahçelerdeki söğüt ağaçlarıyla hayvanlarının karnını doyuruyor.
Söğüt dallarının olduğu bölgeye gidiyoruz. Ağaçtan söğüt dallarını kesiyoruz. Sırtla hayvanlarımızı besleyeceğimiz yere getiriyoruz. Kar üstünde hayvanlarımıza veriyoruz.
Söğüt ağaçlarının dallarını budayan sürü sahipleri küçükbaş hayvanlara yem olarak verip samandan tasarruf ediyor. Sabah saman ve arpayla hayvanlarını besleyen yetiştiriciler öğleden sonra da budadıkları söğüt dalını hayvanlara vererek süt verimini artırıyor.